Dururken duracaktı aslında.
Onun şeyi yok. Ben şey geliyor. Kendi çayımızı kendimiz alabileceğimiz. Bir şey söyleyeceğim. Tanesini mi yetmiş beş diyorsunuz? Bir de
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılına özel e, Cumhuriyet sergimizi yapalım dedik. Atölyemizde ürettiğimiz ürünlerimizi sergiledik. E, atölyemizde el sanatları kursumuz var. E, el sanatları kursumuzda örgü yapıyoruz. Ahşap boyama, seramik kursumuz var. E, ekstra makromeden anahtarlıklar yapıyoruz. Bunun gibi bir, bir sürü çeşit el sanatları yapıyoruz. E, bu gelirle burada yapan üyelerimize e, belirli bir ücret veriyoruz. Buradan yaptıkları ürünlerden pay alıyorlar. Hem de ev ekonomisine katkıda bulunuyorlar.
Bu emeklerin sergilenmesi çok güzel. Çok emek harcanıyor ve bu emeklerin karşılığını da bir şekilde görmek güzel. Ee, bu zaten etkinliklerin daha hani sık olması gerekir. Ee, biz de tabii de Engelli Meclisi olarak destek veriyoruz bu, bu tür etkinliklere.
Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği'nin Cumhuriyetimizin yüz birinci yılına özel açmış olduğu sergiye katıldık. Çok güzel çalışmalarını izledik burada, izleme fırsatı bulduk. Biz de her duyarlı vatandaş gibi destek vermeliyiz, sergileri özellikle yanlarında olduğumuzu göstermeliyiz ve çok kıymetli çalışmalar var. Bunların herkesin görmesini isteriz, destek vermesini isteriz.